İkincisi, وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا Hemme kelimesi azmetme, cehdetme, gayret gösterme manasına üzülerek arz edeyim. Çok tefsircilerimiz bir nebiden bahsettiklerinin farkında olmayarak bizim gibi sıradan insanları mevzu ediyor gibi meseleye yaklaşmış ve hataya düşmüşlerdir. وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا Zeliha gayret gösterdi, azmetti. Yusuf'a temayülünü, arzusunu, iştiyakını bahtılı tasvir etmemek için çirkin kelimelerden kaçarak başka kelimelere sığınıyor ve kendimi biraz zora koşuyorum. Arzularla dop dolu Seyyidine Hazreti Yusuf'un üzerine yürüdü. Hazreti Yusuf da yürüdü diyor. Evvela şunu arz edeyim. Bir kere Kur'an-ı Kerim'de وَلَقَدْ <laughs> هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا kelimesi sadece azmetme, cehdetme, gayret etme, hedefleme, o tarafa doğru kast etme, gitme manalarından evvel lügata bakıldığında اَقْلَقَ وَحَزَمَ manalarını veriyor lügat. esas şudur: hangi kelimeye önce yer vermiş de şayet ifadenin, metnin, naslın, ruhu o kelimeyle ifadeye müsaitse evvela lügatta evvel başa alınan kelimeyle izah etmek esastır. Lügatta hemme kelimesine iş verdikleri mana aklaka. Gönül ızdırabına düşme, hafakanlar içine girme, hasretle dilcir olma, yanma ve yakılma. Mahzun olma. Zeliha hüzün içine düşmüştü. Velakat hemmet. Yusuf adına yanıp tutuşuyordu, kalaktan kalağa giriyordu, Hazreti Yusuf ise kendi dünyası adına bir kalak içindeydi. Neydi ızdırabı, çileti, neydi hafakanları Seyyidina Hazreti Yusuf'un? Esirdi, bırakıp kaçamazdı, o evden ayrılamazdı, derdest eder getirirlerdi. Ama bu kadın da ona musallattı. Kadın onunla yanıp yakılırken ızdırap çekiyordu. Hazreti Yusuf da ismetine bir şey bulaşırdı, ızdırap çekiyordu. Levla en râ burhâne rabbihi. Rabbisi onu kirletmeyecek, bir çamur atmayacağına dair burhanı göstereceği ana kadar teminat altında olduğunu bilmiyordu. Allah ona çamur attırmayacaktı. Allah Celle Celaluhu mürhanları dizmişti etrafına bunu bileceği ana kadar levle en rabbihane rabbi Allah'tan bürhanı göreceği ana kadar ızdıraktan bir türlü kurtulamamıştı Hazreti Yusuf. Evvela bence üzerinde durulması gerekli olan husus budur ve tefsirler bu noktayı nazardan yeniden ele alınmalı hatta bazıları tasfi edilmelidir. İkinci mesele velakat hammet bihi ve Zeliha Kur'an-ı Kerim'in anlatmasıyla "Kad şagafaha hubb" aşk ciğerini yakmış, kalbine girmiş. Zeliha'yı anlatırken Kur'an diyor, aşkın kalbini deldiği kadın onun derdi buydu. O kendi derdiyle hareket ediyordu. Seyyidin Hazreti Yusuf'u anlatırken orada Kur'an-ı Kerim كَذَٰلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ Biz ondan kötülüğü ve fuhşiyatı böyle çevirir, başka tarafa akıtırır. كَذَٰلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ اِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ Sire o bizim ihlasa ermiş kullarımızdandır. Kur'an-ı Kerim'de muhlis tabirini kullanır. Muhlis tabirini de kullanır. Benim bildiğim enbiya-i izam hakkında nerede ihlas sözü geçiyorsa muhles kullanmıştır. Mesela وَذْكُرْ فِي Musa, مُوسَى اِنَّهُ كَانَ مُخْلَصًا وَكَانَ رَسُولَ النَّبِيَّ O ihlasa ermiştir. Muhlis şu demektir. Muhlis hayatında yaptığı her şeyde ihlası, öz yürekliliği araştıran insan demektir. Her şeyde Allah'ın marziyatını araştıran insan demektir. Hafbet ve samimiyetiyle Allah'a bağlılığı araştıran insan. Muhlis yolda bir insandır. Muhlis seyir ile Allah'ta bir insandır. Allah'a doğru giderken amel ve davranışlarında istikamet arayan insan demektir. Muhlasa gelince endişelerden kurtulmuş, ihlas zirvesine taht kurmuş insan demektir. Kur'an ister Hz. Musa'yı isterse Hz. Yusuf'u anlatırken اِنَّهُ كَانَ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ O bizim ihlas ermiş kulumuzdu. Burhan hazırdı onun için. Şimdi fenalığa meyil etmiş bir insana muhlisin de değil, muhlesin denmesi düşünülemez. Ve Kur'an-ı Kerim yine onun için ve kezalike necdil muhsinin sizin kavsi uruçta terakkinizde varabileceğiniz son noktada Hz. Yusuf gibi nebilerin hareketlerinin başlangıcı vardı. Zira siz iman yoluyla amele amel yoluyla imanı tahkikiye ulaştırmaya ve sonra ihsan sırrına ulaşıyorsunuz. İhsan sırrı nedir? Sefat da azettim. En ta'budallaha ka'enneke terahu <laughs> fe terahu fe innehu Allah'ı görüyor gibi Allah'a kulluk yapmak. Onun huzurunda ustana bakıyor, sen rükua gidiyorsun. Sen kavmaya kalkıyorsun. Sen secdeye kapanıyorsun. Sen celsede derlenip toparlanıyorsun ve kalbin güvercinlerin kalbi gibi atıyor. İhsan sırrı. Sizin kendi seyrinizde ve kavsi orucunuzda, miracınızda varabileceğiniz son nokta Nebi'nin başlangıç noktası. Biz ehli ihsan olan Hazreti Yusuf gibileri böyle mükafatlandırırız diyor Kur'an-ı Kerim. Şimdi bakın. Zelika kimmiş? Kadşagab ve Kalbi aşkla delinmiş birisi. Ne rüyası görür o? Aşk rüyası görür. Hep Yusuf'la kendisini görür rüyalarında. Hazreti Yusuf'u Kur'an anlatıyor. Nasıl anlatıyor? Kezalike nezdin olsun ehli ihsan. Ne demek ehli ihsan? Allah'ı görüyor gibi kulluk yapan insan demektir. Her hareketinde, her davranışında, hayatın her saniye ve her salisesinde, Allah mülahazası ve mürakabesi altında bulunduğunu şuurunda olma. İhsan. Neyin rüyasını görür Hazreti Yusuf? Belliğine kadar ihsan sarmışsa neyin rüyasını görür? İnnehu min ibadinen muhlasin diyor. İhlası ermiş, ihlasın zirvesine taht kurmuş, perdesiz, hicapsız Allah'la yüz yüze gelmiş, ru ve ruh konuşan insan neyin rüyasını görür, rüyasını görür? Öyleyse ve lakat hemmet bihi ve hemme Zeliha kendi dünyasına göre hemmetti. O sevdasına göre bir iklime doğru yelken açtı yürüdü. Hz. Yusuf da kendi sevdasına doğru yelken açtı yürüdü. Zira Kur'an diyor ki فَتَّبَقَ الْبَابَ وَقَدَّتْ خَمِيْسَهُ Adeta yarışıyorlardı. Yani yarışma nasıl olur? Onda bir arzu olursa kaçma lüzum yok ki. Kaçtılar. Yusuf kaçtı da kovaladı. Derken kabının arkasında derdest etti onun ve الْبَابَ وَقَدَّتْ baba ve qaddat qamisehu min dubrin ve kapının öbür tarafında da efendiyle yüz yüze geldi onu buldular diyor Kur'an-ı Kerim. Nitekim o aileden bir tanesi diyor ki ve كَانَ kana قُدَّ مِنْ min qublin وَهُوَ مِنَ الْكَاذِبِينَ min eteklik önden yırtılmışsa kadın doğru söylüyor suç Yusuf'tadır eteklik arkadan yırtılmışsa ki Yusuf kaçıyordu kaçı tuttu onu çekti. O zaman Yusuf doğru söylüyor. Kadın yalancı demektir. Ve eteklik arkadan yırtılmıştı. Bu itibarla Seyyidina Hazreti Yusuf'ta o mevzuda gayret göstermeyi Hafizan Allah içinde bir temayüle vermek ve İsrail üsûreleri içinde Hazreti Yakub'u gördü, Hazreti Yakub elini dudağına götürmüştü, Yusuf ne yapıyorsun demişti, Hazreti Yusuf'a böyle bir fena şeye teşebbüsten vazgeçmişti gibi, Tevrat tahrifleri içinde, mübarek kitaplarımızın içine sızan bu türlü safsatalara yer vermek, Hazreti Yusuf'u ve Hazreti Yusuf'un abav ecdadını anlayamamanın ifadesidir. Gaflettir ve dalalettir. yeniden bunların ele alınıp tasviye edilmesi lazımdır. Abdülaziz Dabbak, veli ümmi, mürşid ümmi, büyük veli diyor ki, وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا Zeliha kendi düşünce ve tasavvur dünyasına göre harekete geçti. Yusuf da onu dövmek üzere harekete geçti. İlk defa efendisine karşı elini kaldıracaktı diyor. Büyük veli. Hem nasıl olur ki Allah Resuluna bir gün kerim deyince Allah Resulü şöyle buyurdular. İnnel kerim, kerim ibnil kerim ibnil kerim kerim. Yusuf ibn Yakub ibn İshak ibn İbrahim. Sen kerimsin dediler. Hayır kerim şudur dedi. Kerim, kerim oğlu, kerim oğlu, kerim. Odur ki o Hazreti Yakub'un oğlu Yusuf. Hazreti Yakub da İshak'ın oğlu, İshak da Hazreti İbrahim'in oğlu, Aba Encet Kerim oğlu Kerim'dir bunlar. Demek suretiyle Hazreti Yusuf'un altına öyle mualla bir tahtiti verdi ki, onun üzerindeki bir insanın bu türlü pes şeylere tenezzül etmesi düşünülemez. Bizim gibi sıradan insanlar, varlığın özünden değil, tortusundan yaratılmış insanlar, nefsim adına konuşayım ve sizi de müsaadenizle tenzih edeyim. Böyle şeylere tenezzül etmeyi düşünmüyorken, pak damen, o büyük nebilerin böyle şeylere tenezzül etmesine imkan ve ihtimal vermek, tavrı aklın harici bir şeydir, bir iddiadır. Ve bu büyük nebi hapiste yatarken bir de hapsi arzu etmiştir. O güne kadar bu fettan kadın, Allah'ın rıda rıdvanı üzerine olsun bu fettan kadın, bütün fettanlıklarıyla Hazreti Yusuf'un karşısına çıkmıştır. Ve bir yerde öyle bir sıkılmıştır ki, öyle bir sıkılmıştır ki Seyyidin Hazreti Yusuf, şu ana kadar yaptılar, sarsılmadım, eğilmedim. Ama önümüzde yapacakları şeyler, korkarım beni sarsar, onun için şöyle der, akşam bir yerdeki arkadaşlarım bana telefon ettiler, bu ayeti okudular, çok yıkılıma dokundu. Bir yerde çok sıkılmışlar ihtimal. Rabbis sicna habbü leyye mimma ma ileyh. Allah'ım hapishane benim için daha sevgilidir, daha sevimlidir. Beni senden uzaklaştıracak sarayda bir hayattansa Allah'ım hapishane benim için daha iyidir. Sana kadar ben kırmadım, boyun bükmedim maazallahla serfiraz olarak yaşadım. Ama karşıma çıkan hadiseler, beni rükua zorlayacak hadiseler teşayet. Onlar karşısında eğileceksem şayet. Rabbis sizi habbi mimma yetunani ileyh ve illa tasifanni keydahun asbu ilehin ve akum min cahilin. Kokarım meylederim onlara. Kokarım sonra cahillerden olurum. Halbuki şimdiye kadar cehalete inmedim. Onun karına inmedim, onu tatmadım ve hapishanede yatıyor. Fe tecabala rabbuhu fasarak anu keidehun. Rab hapishaneye koyuyor. Yusuf dua ediyor. Bana günah işletme, hapse koy diyor. Hapse koyuyor. Ve kıyamete kadar gelecek müminler için hapishane artık ondan sonra kapıları ardına kadar açılıyor. Medrese Yusufi haline geliyor. Allah hapse koyuyor. Bir gün hapisten dışarıya çıkması istenince o kadınlara bir sorun diyor. Gerçekten hakikaten bana iftira ettiler. Ben bir şey yaptım mı bu mevzuda bir teşebbüsüm oldu mu diyor. Hapisten çıkmıyor. Fes'alhunne ma balu nisvetillah fi qatta'na Ellerini kesen kadınlara bir sorun ki ben Yakub'un oğluyum. Allah peygamberlikle rast kıldı. Peygamberlik damenine toz toprak bulaştırmam. İsmet içinde bulunmak, yaşamak ayrı meseledir o ismeti ispat etmek ayrı bir meseledir. Ben bu ismeti ispat etme mecburiyetindeyim. Çünkü ben halka bir şeyler anlatma durumundayım. Anlattığımı dinletme durumundayım. Benim ismetim mahlûl isken burada ben hapishaneden dışarıya çıkmam. Bu öyle büyük bir civan mertliktir ki ismetini ispat edecekler öyle hapisten dışarıya çıkacak. Allah Resulü Buhari'deki bir hadis-i şerifinde buyurur ki ben o hapiste olsaydım Yusuf gibi böyle bir müjde gelseydi beklemem çıkardım diyor. O diyorsa doğru söylüyordur. Yusuf'un büyüklüğünü ifade ediyor. Onun dediği bir şeyin aksini ben söyleyemem. Eğer onun dediğine ters bir söz söylemek mümkün olsaydı, o büyük ruh beni bağışlasaydı, affetseydi, ben diyecektim ki, hayır ya Resulallah, o peygamberlik dameninin ismetini göstermek için sen de oradan çıkmazdın. Sen Yusuf'tan geri olamazdın dediğin gibi. O güzeldir ama ben şirinim. Öyle şirinsin ki gönüllerimize taht kurdun. Taht kurdun. Seni her şeye tercih ediyoruz.